Sevgili ebeveynler, bugün sizlerle gerçekten çok önemli bir konuyu paylaşmak istiyorum. Çocuğunuz sabahları okula gitmemek için ağlıyor, karın ağrısından şikayet ediyor ya da sınıf kapısında sizden ayrılmak istemiyorsa yalnız değilsiniz. Okul fobisi ve okula başlama güçlüğü, çocukların ve ailelerin sıkça karşılaştığı bir durum. Bu, çocuğunuzun okula gitme konusunda yoğun kaygı ve endişe yaşaması hali. Bazen ilk günden kendini gösterebiliyor, bazen de sonradan ortaya çıkabiliyor. Peki, neden bazı çocuklar okula gitmekte zorlanıyor? En yaygın sebeplerden biri, anne babadan ayrılma kaygısı. Yeni öğretmen ve arkadaş ortamına girme korkusu da önemli bir etken. Belki daha önce yaşanmış olumsuz bir deneyim veya aşırı koruyucu aile tutumu da bu durumu tetikleyebiliyor. Çocuğunuz sabahları karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler dile getiriyorsa, okul çantasını hazırlamak istemiyor veya sürekli ağlıyorsa, bunlar okul fobisinin tipik belirtileri olabilir. Peki, biz ebeveynler olarak neler yapabiliriz? Öncelikle sakin ve tutarlı bir sabah rutini oluşturmak çok önemli. Telaşlı ve gergin bir atmosfer yerine keyifli bir kahvaltı ortamı yaratın. Çocuğunuza "Seni öğleden sonra alacağım" gibi net zaman dilimleri verin. Okulda yapacağı eğlenceli aktivitelerden, edinebileceği yeni arkadaşlardan bahsedin. Öğretmeniyle ilgili olumlu hikayeler paylaşın. Çocuğunuzun duygularını anlayın ve kabul edin. "Korktuğunu anlıyorum ama seninle gurur duyuyorum" gibi destekleyici cümleler kurun. Öğretmenle işbirliği yapmak da çok değerli. Durumu paylaşın ve birlikte çözüm yolları arayın. Sınıfa girerken küçük bir karşılama ritüeli oluşturulabilir. Vedalaşırken uzun süre oyalanmamak önemli. Kısa, sevgi dolu ve kararlı bir veda genellikle daha etkili oluyor. Çocuğunuzun yanında sevdiği küçük bir oyuncak veya aileden bir fotoğraf bulundurması da güven verici olabilir. Ancak eğer bu durum iki üç haftayı aşkın süredir devam ediyorsa ve çocuğunuz derslere katılamıyor, sosyal ilişkilerinde zorlanıyorsa, mutlaka bir uzman desteği almanızı öneririz. Unutmayın, okula uyum bazen zaman alan bir süreçtir. Her çocuğun kendi temposu vardır. Sabırlı ve sevgi dolu yaklaşımınızla çocuğunuz bu süreci başarıyla atlatacaktır. Her küçük ilerleme büyük bir başarıdır. Bu bilgiler size yardımcı olduysa kanalımıza abone olmayı ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu okul günleri dileğiyle.